Değerli arkadaşlar merhaba, Can Akademi'ye hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde temel kavramları işleyeceğiz. İlk başlığımız arkadaşlar rakamlar. Rakamlar sıfırdan dokuza olan, dokuza kadar olan sayılardır. İkinci başlığımız arkadaşlar doğal sayılar. Doğal sayılar da sıfırdan sonsuza kadar giden sayılardır. Doğal sayılar kümesinin ilk sayısı sıfırdır. Doğal sayıları büyük N harfiyle gösteriyoruz. Üçün, e, doğal sayılar kümesinde arkadaşlar bir başlığımız daha var. O da nedir arkadaşlar? N artı yani pozitif doğal sayılar. Bir diğer adıyla sayma sayılar. Saymaya bir ile başlıyoruz. Buradan hatırlayalım. Üçüncü sayı kümemiz tam sayılar arkadaşlar. Z ile başlıyor. Z ile gösteriyoruz. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar giden sayılardır arkadaşlar. Eksi sonsuzdan artı sonsuza kadar giden sayılar. Tam sayılar da bakın sıfırdan sonsuza kadar olan yani doğal sayılarımız mevcut. Aynı zamanda birden sonsuza kadar giden sayılar yani sayma sayılar da mevcut. Tam sayılar kümesi negatif tam sayılar birleşim sıfır, birleşim z artı yani pozitif tam sayılar şeklinde üç kısma ayırmış oluyoruz. Burada arkadaşlar bir şeye dikkat edelim. Pozitif tam sayılar sayma sayılarıyla aynıdır. Yani birden sonsuza kadar giden sayılardır. Negatif tam sayılarda eksi birden eksi sonsuza giden sayılardır arkadaşlar. Bunu da görmüş olalım. Bir diğer başlığımız arkadaşlar rasyonel sayılar. Rasyonel sayılar da arkadaşlar A ve B birer tam sayı olmak üzere A bölü B şeklinde yazılabilen sayıların kümesidir. Yalnız burada B'nin yani paydanın sıfırdan farklı olması gerektiğini unutmayalım. Evet, rasyonel sayıları şurada görelim. Kümeye bakıyoruz arkadaşlar. Ne demiş bize? A ve B birer tam sayı. Yalnız B sıfırdan farklı bir tam sayı. A bölü B şeklindeki sayılar bize rasyonel sayıları gösterecek. Peki. Rasyonel sayılara örnek verelim burada. Q ile gösteriyoruz. Hatırlatalım. Eksi üç bölü dört. Eksi on bir bölü dokuz. Eksi dokuz.
yedi bölü sekiz. Bunlar hep rasyonel sayılar arkadaşlar. Yine bunların yanına sıfır, üç ve eksi beşi koyalım. Şimdi A bölü B şeklinde yazılabilen demiştim. Bunların gizli bir paydası var. Dolayısıyla hepsi A bölü B şekline dönüşmüş oldu. Yani bu ifadeler birer rasyonel sayı. Şimdi arkadaşlar burada şeye dikkat edeceğiz. sıfır bölü bire kafa karıştırabiliyor. sıfır bölü bir arkadaşlar sıfıra eşittir. Burada şöyle bir not yazabiliriz. Önemli bir not. sıfır kendisi dışındaki tüm sayılara tam bölünür. Bu ne demek? Yani sıfır kendisi dışındaki sıfır hariç bütün sayıların katıdır. Mesela üçün katı olan doğal sayıları yazalım desek sıfır, üç, altı, dokuz şeklinde arkadaşlar başlamalıyız. Doğal sayılarda sıfır var ya arkadaşlar, yukarıda belirtmiştik. Dolayısıyla üçün katı olan doğal sayıları gösterirken sıfırla başlamanız gerekir. beşin katı olan doğal sayılar dediğimde yine sıfırla başlamam gerekir. Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz arkadaşlar? sıfır kendisi dışındaki bütün sayıların katı olduğu için üçün de katı, beşin de katı, onun da katı. Bu bilgi değerli bir bilgi arkadaşlar. Dikkatli olalım. Şimdi buradaki rasyonel sayıları hatırlayalım. Neydi bunlar arkadaşlar? Paydaları bir olan şu ifadeler. Bakın eski haline getiriyorum. sıfır var, üç var ve eksi beş var. Şimdi sevgili arkadaşlar, sıfır bir doğal sayı, yani tam sayıdır aynı zamanda. üç bir tam sayıdır. beş bir tam sayıdır. Yani bu ne demek? Bütün tam sayılar aynı zamanda bir rasyonel sayıdır. Tüm tam sayılar rasyoneldir. Tersini söyleyebilir miyim? Hayır. Mesela şu örneğe bakabilirim. Eksi üç bölü dört bir rasyonel sayıdır. Ama bir tam sayı değildir. Şimdi burada bir uyarımız var. beş bölü sıfır tanımsız arkadaşlar. sıfır bölü sıfır belirsiz. Bu yorumlara da dikkat ediyoruz. Küçük bir örnek verelim hemen yanına. A eksi üç bölü B artı iki belirsiz bir ifade ise A çarpı B kaçtır? Evet. Taze fırından yeni çıkmış bir soru arkadaşlar. Hemen ne yapıyorum? Üst tarafı sıfır eşitliyorum. Aşağıya da sıfır eşitliyorum. Çünkü sıfır bölü sıfır belirsizlik durumuydu. Dolayısıyla A'mız üç olmalı. B eksi iki olmalı. Buradan A çarpı B eksi altı bulunmalı arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bir diğer sayı kümemiz irrasyonel sayılar. Anlaşılması biraz zor olabiliyor. O yüzden buna dikkat edelim. üç tane tanımımız var burada arkadaşlar. İrrasyonel, rasyonel olmayan demek. Yani şimdiye kadar gördüğümüz sayıların hiçbirisine benzememeli. Yani birinci tanım bu. Rasyonel olmayan sayılar. İki. Şimdi arkadaşlar bu tanımı burada yazmış, vermiş. Virgülden sonraki kısmı düzensiz olarak sonsuza giden sayılar. Dikkat etmeniz gereken iki tane şey var. Virgülden sonraki kısmı düzensiz olarak sonsuza giden sayılar. Yani hem düzensiz olacak hem de sonsuza gidecek. Sadece birisi olursa arkadaşlar bu irrasyonel sayı olamaz. Mesela bir örnek verelim. iki virgül yetmiş beş yetmiş beş yetmiş beş. Sonsuza gidiyor ama düzenli gidiyor. Yani tekrar ede ede gidiyor. Biz buna ne diyorduk? Devirli sayı. Devirli sayıların rasyonel sayılara çevrildiği bir formül var. Yani tekrarı aynı olan, düzenli şekilde tekrar eden sayılar rasyoneldir, irrasyonel değildir. Şimdi iki virgül otuz üç kırk dört yetmiş dokuz. Mesela bu rasyoneldir arkadaşlar. Neden rasyoneldir? Düzen yok ama sonsuza gitmiyor bu sayı. Ama ben bu sayıyı şöyle yazsam. Bakın üç nokta koydum. Ne oldu bu? Bir irrasyonel sayı oldu. Yani virgülden sonra sonsuza gidiyor ve düzensiz gidiyor. Bir tanımımız daha var. Kökten çıkamayan sayılar. Kökten çıkamayan sayılardır. Kim bu? İrrasyonel sayılar. Kök dokuz. Bu üç olarak çıkar. Rasyoneldir arkadaşlar. Çünkü dokuzun kuvveti ikidir. Kökün derecesi de iki olduğu için dışarıya çıkıyor. Şöyle bir örnek verelim.
Kök yirmi yedi. Arkadaşlar bu üç kök üçtür. Yani dokuz çıksa da kurtulmaz tamamen kökten. Dolayısıyla bu irrasyoneldir. Bakın iki bin yirmi dörtte Ö S Y M bu tanımla alakalı arkadaşlar soru sordu. Şimdi burada başka neye dikkat edeceğiz? Pi sayısı bir irrasyonel sayıdır. Arkadaşlar bu çok önemli. Çünkü biz yaklaşık değerini biliyoruz bu sayının. Sonra ne oluyor? Öğrenciler diyor ki hocam pi sayısı üç virgül on dört değil miydi? üç virgül on dört bir rasyonel sayıdır. üç yüz on dört bölü yüz şeklinde yazılabiliyor. Ancak bu pi'nin yaklaşık değeri. Yani pi aslında virgülden sonrası sonsuza düzensiz giden bir sayıdır. Buna dikkat etmeliyiz. Aynı zamanda e sayısı var arkadaşlar. on ikinci sınıfta görülecek bu. iki virgül yedi yüz on sekiz nokta nokta sonsuza gidiyor. Yine virgülden sonrası sonsuza düzensiz giden sayılardan olduğu için e sayısını da unutmamalıyız. Bir irrasyonel sayı olarak. Bir sayı hem rasyonel hem irrasyonel olamaz. İrrasyonelleri büyük I harfiyle gösteriyoruz veya bazı kaynaklar şurada olduğu gibi Q'nun değili şeklinde gösterebiliyor. Arkadaşlar Q kesişim I boş küme. Yani bir sayı hem rasyonel hem irrasyonel olamaz. Şimdiye kadar gördüğümüz sayı kümelerini yazalım. Sayma sayılar. Bunları doğal sayılar kaplıyor. Bunları içine alan e, tam sayılar. Bunu da içine alan rasyonel sayılar. Bakın irrasyonel sayıları ayrık çiziyorum. Ayrık kümelerin ortak elemanı yoktur. Yani kesişimleri boş kümedir. Bir de arkadaşlar bunları kapsayan ne var? Reel sayılar. Yani bir sonraki başlığımız. Reel sayıların özelliğini bütün sayıları, şimdiye kadar gördüğümüz bütün sayıları bu kümenin içerisine koyabiliriz. Yani T Y T'de arkadaşlar evrensel kümemiz reel sayılar diyebilirim. İçinde tam sayılar da var, doğal sayılar da var, rasyonel sayılar da var, irrasyonel sayılar da var. Reel sayıların en belirgin özelliği bir reel sayının karesi negatif olamaz. X bir reel sayı ise x kare büyük eşit sıfırdır. Yani ne demek bu? Bir reel sayının karesi negatif olamaz. Ya sıfırdır ya da pozitiftir değerli arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar rakamlarla ilgili örneklerimizi çözelim.
A ile B'nin toplamı yedi ise A'nın en büyük değeri kaçtır demiş. Burada tabii iki tane yorum var. Ben istersem A'ya dokuz veririm. Bu durumda B eksi iki olur. sekiz versem eksi bir olur. yedi versem sıfır olur. Şimdi bu şu iki değer için e, B rakam olmuyor arkadaşlar. B eksi iki ve eksi bir olduğu için rakamsal değer almıyor. Rakamlarımız sıfırdan dokuzaydı, hatırlayalım. Dolayısıyla doğru olan seçim üçüncü seçim, yani A'nın yedi, B'nin sıfır olduğu yer. Bu durumda da arkadaşlar A maksimum değerini almış olur. Şimdi ikinci yorum ne? A artı B'yi yedi vermiş. A'nın maksimum değerini istiyor. Bu durumda B'ye minimum değeri vereceğim. B'nin minimum değeri sıfırdır. Dolayısıyla A direkt ne çıkacak? yedi çıkacak. İkinci örneğim üç A eksi iki B ifadesinin en büyük değerini sormuş. A B C rakam demiş. Yalnız burada A B C'yi farklı olarak almayacağız. Çünkü farklı rakamlar dememiş. Dolayısıyla en büyük değeri bulmak için A'ya dokuz, B'ye sıfır, C'ye sıfır veriyorum. üç çarpı dokuz eksi iki çarpı sıfır eksi sıfırdan sonucu yirmi yedi bulmuş oluruz. Şimdi bir diğer örneğimiz A B C en az ikisi farklı rakamlar olmak üzere A artı B artı C toplamının alabileceği kaç farklı değer vardır demiş arkadaşlar. Burada bu tarz sorular var. Kaynaklarda da göreceksiniz. A artı B artı C'nin en büyük ve en küçük değerini bulacaksınız. Önce en küçük değerini buluyorum. sıfır. En az ikisi farklı demiş ya arkadaşlar. Bu ne demek? İki tanesi aynı olabilir. Bu durumda iki tanesi de farklı olmuş oluyor. sıfır, sıfır, bir verdiğimde toplamın değeri bire eşit olmuş olur. Şimdi bir de A B C'nin toplamının en büyük değerini bulalım. En büyük değer için de dokuz, dokuz ve sekiz değerlerini kullanıyorum. Yani en büyük rakamları kullanıyorum. Hepsini dokuz alamam. İkisi, en az ikisi e, farklı demiş çünkü. Dolayısıyla buradan yirmi altı gelir. Bir de arkadaşlar ara değer bulmanız lazım. Artış miktarını bulmak için. Artış miktarını bulmak için arkadaşlar sıfır, sıfır, iki verebilirim. Buradan iki geliyor. Artı B artı C değeri birden başlayarak yirmi altıya kadar birer birer artıyor. Dolayısıyla birden yirmi altıya kadar. birden yirmi altıya kadar. Den e kadar. Bu ifadelere dikkat. Den e kadar varsa arkadaşlar farkının bir fazlası kadar tam sayı değeri vardır. Yani yirmi altıdan bir çıkaracağım, bir ekleyeceğim. Bu eklediğim biri unutma. Buradan arkadaşlar ne diyeceğiz? yirmi altı tane farklı değer vardır. A B C farklı rakamlarsa beş A eksi üç B eksi iki C ifadesinin en büyük değeriyle en küçük değerinin toplamı kaçtır demiş. Daha kapsamlı bir soru ve dikkat edilmesi gereken bir soru arkadaşlar. En büyük değer için işareti katsayısı pozitif olana en büyük rakamsal değeri, diğerlerine de en küçüğü vereceğim. Farklı dediği için birine sıfır, birine bir vermem lazım. sıfır hakkını arkadaşlar katsayısı büyük olan. B'nin katsayısı üç, C'nin iki. Dolayısıyla B'ye sıfır vereceğim, C'ye bir vereceğim arkadaşlar. Bu durumda en büyük sonucu bulurum. beş kere şuradan beş kere dokuzdan kırk beş gelecek. üç çarpı sıfırdan sıfır gelecek. Şuradan iki çarpı birden iki gelecek. Yani en büyük değeri kırk üç buluruz. Minimum için arkadaşlar tam tersi bir durum geçerli. Yani katsayısı pozitif olanı en küçük. Yani sıfır alacağım. Diğerlerini de seçerken arkadaşlar üç B ve iki C'den katsayısı büyük olanın rakamsal değeri daha büyük olacak. Yani B'yi dokuz alacağım. C'yi sekiz alacağım. Buradan da beş çarpı sıfırdan isterseniz yazalım. beş çarpı sıfır, üç çarpı dokuz, eksi iki çarpı sekiz. Buradan eksi yirmi yedi geliyor. sıfır geliyor. Eksi yirmi yedi, eksi on altıdan eksi kırk üç gelir. Bizden toplamları sormuştu. En büyük ve en küçük değerin toplamını sormuştu. Topladığımda sonuç sıfır bulunmuş olur. Sayılarla alakalı sorularımıza devam ediyoruz. A ile B doğal sayı olarak verilmiş. A ile B'nin toplamı yirmi ise çarpımlarının en büyük ve en küçük değerini sormuş bize. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağız öncelikli olarak. Toplamları yirmi. Toplamları yirmi olacak şekilde sıfıra yirmi verebilirim. Doğal sayı değeri veriyorum. Doğal sayıları hatırlayalım. Sıfırdan başlıyordu. Sonsuza kadar gidiyordu. bir versem on dokuz. Bu şekilde geliyorum arkadaşlar. dokuz versem on bir mesela. on versem on. Şimdi buradan A çarpı B yazarsam hepsinde sıfır, on dokuz, dokuz çarpı on birden doksan dokuz, on çarpı ondan yüz. Evet, şimdi buradan Ne diyoruz arkadaşlar? En küçük değer sıfır, en büyük değer yüz. Dikkat edin, toplamları verilen iki doğal sayının değeri birbirine yaklaştıkça, bakın şurada ne oluyor, iki değerin arasındaki fark sıfır. İkisi birbirine eşit. Çarpımları artıyor. Birbirinden uzaklaştıkça çarpımları azalıyor arkadaşlar. Şimdi burada A ile B'ye ona on verebileceğimi görmeliyim. Farklı sayılar dememiş. Farklı demiş olsaydı bu durumda cevabımız on bir ile dokuzun çarpımından doksan dokuz olurdu. Evet, bir diğer örneğim A ve B sayma sayılar olduğuna göre toplamları da on üç verilmiş. Çarpımlarının en büyük ve en küçük değeri nedir? Şöyle yana çözelim arkadaşlar bunu. A artı B on üç ise çarpımın en büyük ve en küçük değeri kaçtır? Şimdi burada da sayma sayısı dediği için buna dikkat edeceğim bakın. Doğal sayı deseydi sıfırla başlardım. Sayma sayısı dediği için bir ile başlıyorum. bire on iki verebilirim. ikiye on bir verebilirim. Böyle gider. Bundan sonra ne yapıyorum? altıya yedi verebilirim. Buradan A çarpı B on iki olur. yirmi iki olur. Şuradan da kırk iki olur. Yani on iki minimum değer, kırk iki maksimum değerdir. Yine yakın değer seçtiğimizde sonucun büyük çıktığını görüyoruz. Uzak değer seçtiğimizde daha küçük bir değer ya da en küçük değeri bulduğumuzu görüyoruz arkadaşlar. Şimdi yalnız bir şey söylemek istiyorum burada. A ile B'ye eşit değer veremiyorum. Çünkü eşit değer verdiğimde ikisine altı buçuk, altı buçuk vermem lazım. altı buçuk küsuratlı bir sayıdır ve rasyoneldir bu. Yani bir sayma sayısı değildir. O yüzden eşit değerlerin yerine burada yakın değerleri seçmiş oluyoruz. Şimdi üstteki örnekle aşağıdaki örnek, yani şu örneğimle alttaki birbirine çok benziyor. A artı B yine on üç vermiş. Çarpımın en büyük değerini istemiş. Burada arkadaşlar olay şu. Üstteki soruda sayma sayısı demişti. Bakın.
Burada ise arkadaşlar A B eleman R. Eğer hiçbir şey söylenmemişse A ve B hakkında o zaman A ve B her şey olabilir. Her şey demek T Y T'de bütün R sayılar olabilir. Bütün R sayıların içerisinde küsuratlı değerler var mı? Var. O zaman ben bunu on üç bölü iki yani altı buçuğa altı buçuk. Üstteki alamadığım değeri burada alabiliyorum. Bak buna dikkat edin. Sayı kümesi değişince işler değişiyor. Çarpımın en büyük değeri için yakın değerler seçebiliyordum. Ya da eşit alıyordum sayıları. Burada eşit alabildiğim için ikisini de on üç bölü iki alırım. Dolayısıyla buradan yüz altmış dokuz bölü dört elde edilmiş olur. Şimdiye kadar arkadaşlar toplamayı verip çarpmayla alakalı yorum istemiştik. Çarpmanın en büyük ve en küçük değerini istemiştik. Bu örneklerimizde de çarpmayı verip toplamların en büyük ve en küçük değerlerini isteyeceğiz. Hemen arkadaşlar birinci örneğimizle başlıyoruz. A ile B birer doğal sayı verilmiş. bir ile yüzün çarpımı yüzdür. iki ile ellinin çarpımı yüzdür. dört ile yirmi beşin çarpımı yüz. beş ile yirminin çarpımı yüz. on ile onun çarpımı yüz. Dolayısıyla buradan A artı B yüz bir olabilir. elli iki olabilir. yirmi dokuz olabilir. yirmi beş olabilir. Ve yirmi olabilir arkadaşlar. Yani en büyük değerimiz yüz bir, en küçük değerimiz yirmidir arkadaşlar. Şimdi burada da neye dikkat ediyoruz? Sayılar birbirine yaklaştıkça toplamları azalıyor. Çarpımları verilen iki doğal sayı için bunu söylüyoruz. Sayılar birbirine yakın değer aldığında ya da eşit olduğunda en küçük toplamı elde ediyoruz. Uzak değer seçtiğimizde de en büyük toplamı elde ediyoruz. Yani az önceki verdiğimiz kuralın tam tersi. Çünkü o roller değişti. Şimdi benzer bir soru yine. Hemen hemen ben aynı soru gibi gözüküyor ama arkadaşlar. Bunu önemsiyoruz. Hangi bağlamda? Arkadaşlar üstte doğal sayı demiştik. Burada tam sayı diyor. Tam sayı deyince olay değişir. Niye? Tam sayı deyince işin içerisine arkadaşlar negatif değerler de girer. Şimdi üstteki soruda biz tek tek bütün değerleri verdik A ve B'ye. Çünkü ilk çözdüğümüz soruydu. Yalnız ipucumuz şuydu. Toplamanın en büyük değeri için ne yapıyorduk? Uzak değerler seçiyorduk. Dolayısıyla toplamanın en büyük değeri için yine uzak değerler seçiyorum. bire yüz seçiyorum. Buradan A artı B ne olmalı arkadaşlar?
yüz bir olmalı. Şimdi en küçük değer için burada yakın değerler seçmeye kalkarsam arkadaşlar çözümü yanlış bulurum. Yani en küçük değer yirmi değildir arkadaşlar burada. Neden? Sayılarımız tam sayı. Tam sayı olduğu için işin içerisine negatif değerler giriyor. O yüzden şu yukarıda bulduğum en büyük değer için bire yüz vermiştik ya arkadaşlar. Burada da eksi bire eksi yüz veriyoruz. Yani simetrik alıyoruz değerleri. Sonucumuz da eksi yüz bir çıkmış oluyor. Bu yoruma dikkat. Böyle bir yorumu arkadaşlar şu durumda yapıyoruz. Çift adet sayımız var. Yani burada iki tane sayımız var. A ve B gibi. Üç tane olursa bu yorumu yapamayabiliriz. Bunu da aşağıdaki örnekte göreceğiz. Evet arkadaşlar. Şimdi A B C'nin çarpımı yüz elli olduğu için A B C'de tam sayı demiş. Toplamın en büyük değeri için uzak değerler seçeceğim. bir vereceğim. B'ye bir vereceğim. C yüz elli olacak. Buradan A, A, B, C'nin toplamı yüz elli iki bulunur. Şimdi hepsine eksi verebilir miyim? Yukarıdaki örnekteki gibi simetrik değer verdiğimde burası çarpıldığında eksi yüz elli oluyor. Yani yüz elliye eşit olmadı. O zaman bu değeri alamam arkadaşlar. Dolayısıyla A B C'ye vereceğim değerler ne olmalı? Değişmeli. Bunlardan birini artı yaparım. O da bir olur arkadaşlar. Eksi bir artı bir eksi yüz elli. Buradan topladığımda eksi yüz elli en küçük değerdir.